Kriptonews'ten herkese merhabalar. Bu videomuzda Meme Index ön satışını inceleyeceğiz ama ön satıştan önce söylemek istediğim birkaç şey var. Bakın arkadaşlar, her videomuzda üstüne basa basa söylediğimiz halde, aşağıdan şu kayan yazıda gösterdiğimiz halde hala bazı videoların altına yapılan yorumlar gerek bizi üzen gerekse insanları yanlış yönlendiren yorumlar oluyor. Biz hiçbir videomuzda şu projeyi mutlaka alın, bu ön satışı asla kaçırmayın, bu meme coin'i mutlaka satın almalısınız şeklinde hiçbir söylemde bulunmuyoruz. Kanalımızın ilk videolarına kadar gidebilirsiniz. Tam tersi, her fırsatta, her videoda, hatta bir videoda birkaç kez bu uyarıları yaparak sizlere yayın yapıyoruz. Nedir bu uyarılarımız? Meme coin'ler, kripto paralar, ön satışlar yüksek riskli varlıklardır. Asla ama asla kendi tecrübeleriniz dışında kaybettiğinizde üzüleceğiniz tutarlarda yatırımlar yapmayın. Bu videoyu da asla bir yatırım tavsiyesi olarak görmeyin. Biz sadece burada ilgi toplayan, sosyal medyada viral olan ve birçok haber sitesinde karşımıza çıkan projeleri birlikte inceliyor ve sizlere detaylarını aktarıyoruz diyoruz. Ama biz bunları söylememişiz gibi. Yapılan bazı yorumlar gerçekten artık bana bu açıklamayı yapma zorunluluğu doğuruyor. Tekrardan hatırlatıyorum, tekrardan uyarıyorum. Asla bu videoların herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi olmadığını aklınızdan çıkarmayın ve lütfen kaybettiğinizde zorunuza gidecek tutarlarda yatırımlar yapmayın. Canınızı yakacak paralar yatırmayın hiçbir kripto projesine. Sadece kripto değil, borsa, fon, hangi yatırım aracı olursa olsun. Riske edeceğiniz tutarlar, orada kenarda bir şeyim var onu da buna koyayım diyeceğiniz tutarlar olmalı. Unutacağınız, kaybettiğinizde umurunuzda olmayacak tutarlar olmalı. Lütfen ama lütfen bunu unutmayın diyelim ve projemizi incelemeye başlayalım. Evet, Meme Index şu anda iki milyon yedi yüz on altı bin doların üzerinde bir rakam toplamış ve bir sonraki fiyat artışına bir gün on dört saatlik bir süre kalmış. Burada bazı kafa karışıklıkları da oluyor. Nedir bu kafa karışıklığı? Sürekli geri sayım yapılıyor. Geri sayım bitiyor, yenisi başlıyor diye bazı yorumlar daha alıyoruz ama şimdi buradaki kafa karışıklığı aydınlansın. Bu geri sayımlar bir sonraki fiyat artışının geri sayımları. Yani şu anda bir Meme Index sıfır nokta sıfır yüz elli dört dolara satılıyorsa bir gün on dört saat sonra bu rakam bir tık yükselecek demek oluyor. Eğer geri sayımın başlığında listelemeye şu kadar gün kaldı diyorsa işte o zaman gerçekten listeleme öncesi geri sayım demektir. Burada karışıklık olmasın, ona da bir açıklık getirmiş olalım ve projenin detaylarına bakalım. Evet, Meme Index dört farklı kategoriye ayrılmış ve yatırımlarınızı çeşitli sepetlere kategorize edeceğiniz bir ön satış projesi. Proje ekibi meme coinlerin oynaklığına basit bir çözüm bulduk diyerek bir çeşitlendirme yaratmış. Nedir bu çeşitlendirme?
Şimdi yatırımcılar tek bir meme coin'e yatırım yapmak yerine aynı geleneksel yatırımcıların portföylerini hisse senetleriyle çeşitlendirmesi gibi buna benzer bir şekilde risklerini tüm meme coin piyasasına yaymalarına olanak tanımış. Her bir meme coin pazarının farklı bir alanını hedefleyen dört endeks aracılığıyla gerçekleştirmişler bunu. İlki Meme Titan Endeksi. Burada Doge, Shiba, Pepe, Dogwifhat, Bonk, Floki gibi piyasa değeri en yüksek meme coinler yer alıyor ve bunlara odaklanılıyor. Bu biraz daha muhafazakar, biraz daha az riskli, düşük riskli kategoriye giriyor. Ancak bir sonraki kategorilerde bu riskin dozajı biraz daha artıyor. Örneğin Meme Moonshot Endeksi. Burada da daha yüksek riskli ve piyasa değeri biraz daha düşük, yani diğerlerine göre biraz daha düşük meme coinler yer alıyor. Hangileri bunlar? Popcat, Peanut, Mog, S P X gibi daha riskli meme coinlerin yer aldığı bir sepetten oluşuyor. İşte asıl riski, asıl macerayı seven yatırımcılar için ayrılan iki kategoride bunlar. Meme Midcap Endeksi ve Meme Frenzy Endeksi. Burada da daha yüksek riski seviyorum ancak yükselecekse de büyük oranlarda yükselişler yaşamak istiyorum diyenler için yer alan iki kategori. Meme Midcap Endeksinde Turbo, Bomb, Chill Guy gibi meme coinler, Meme Frenzy Endeksinde de N P C, Cat, Ponky gibi meme coinler yer alıyor. İşte burada hangi risk faktörünü seçecekseniz onu sepetiniz olarak belirliyorsunuz. Staking'ine bakalım hemen. Staking'de şu anda yüz on yedi milyon iki yüz otuz iki bin dokuz yüz kırk dört MEMEX stake edilmiş ve yüzde sekiz yüz elli üçlük bir tahmini yıllık ödül gösteriliyor. Takip edenler, özellikle meme coinleri takip edenler önceki boğa koşusunda meme coinlerin muazzam getiriler sağladığını hatırlayacaktır. O nedenle yeni çıkan projeler genelde meme coin projelerinden seçiliyor ve ön satışlarda da genellikle kısa sürede başarılı miktarlara ulaşıyorlar. Hemen bir tokenomi kısmına bakalım. Ön satışa yüzde on beşlik bir dilim ayrılmış. Staking için yüzde yirmi beş, pazarlama için yüzde yirmi, topluluk ödülleri ve teşvikleri için yüzde yirmi, hazine ve yönetişim için de yüzde yirmilik bir dilim ayrıldığını görüyoruz. Meme Index'in tokenomisine baktığımızda. Projenin denetim kısmında CoinSuite ve SolidProof imzaları yer alıyor. Mutlaka ama mutlaka denetim kısımlarında incelemekte fayda var. Burada aldıkları puanları, riskleri detaylıca görebiliyoruz. Sizler de eğer incelemek istiyorsanız videomuzun açıklama kısmında Meme Index'in resmi Türkçe sitesine ulaşabilirsiniz. Ve resmi siteye girdiğinizde de mutlaka ama mutlaka detaylıca hem teknik dokümanını hem yol haritasını hem de denetim kısmını araştırmanızda, incelemenizde fayda var. Ethereum, U S D T ve kart seçenekleri bulunuyor. Cüzdanınızı bağla tuşuna bastığınızda ise Best Wallet, Wallet Connect ve MetaMask gibi cüzdanlar karşımıza çıkıyor. Coinbase henüz Türkiye'de yok ama Türkiye'ye geleceğiyle ilgili bazı Açıklamalar yaptı. Gelişmeleri sizlerle mutlaka paylaşıyor olacağız Coinbase ile ilgili. Tabii ki cüzdanınıza bağlamak istediğinizde seçtiğiniz cüzdanın Q R kodunu cüzdan uygulamanıza okuttuktan sonra satın alımı sayfa üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Değişik bir proje, incelemekte fayda gördüğümüz bir proje. Bakalım listelemede hangi borsalarda yer alacaklar ve listeleme sonrasında performansları nasıl olacak merakla, heyecanla bekliyoruz. Sonraki videolarda kripto para dünyası ile ilgili son gelişmeleri, yeni ön satış projelerini sizlerle paylaşacağız. Kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.